Kıymetli kardeşlerim, biraz önce genç çiftçilerimizin, kadın çiftçilerimizin, tarıma değer katanların konuşmalarının özetini dinledik. Toplantımıza girerken de çiftçilerimizin ürünlerini sergiledikleri standları ziyaret ettik. Gördüklerimiz ve duyduklarımız bize sadece Ziraat Bankamız aracılığıyla kullandığımız iki yüz otuz iki milyar lirayı aşkın tarım kredilerinin yerine ulaştığını, toplam kredi miktarının yüzde seksen sekizine karşılık gelen iki yüz dört milyar liraya uyguladığımız faiz desteğinin doğruluğunu, bilhassa altı yüz otuz dört bin çiftçimizin altmış milyar lira tutarındaki kredi faizinin tamamını karşılamamızın isabetini, toprağı aşkla, sevgiyle işleyen bir milyonu aşkın çiftçimizin kendilerine sunulan kredi imkanını üretime dönüştürdüğünü, velhasıl tarım sektörüne bugüne kadar verdiğimiz desteklerin ve emeklerin boşa gitmediğini ispatlıyor. Bu tablo karşısında biz de Tarım ve Orman Bakanlığımızla, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla, diğer kurumlarımızla yürüttüğümüz çalışmaları sadece sürdürmekle kalmayıp daha ileri seviyeye çıkartma şevki kazanıyoruz. Tarım arazilerinin toplulaştırılmasından, sulama tesisleri yapımına, meraların korunmasından, depolama ve satış kanallarının geliştirilmesine kadar her alanda sürekli hedef büyütüyoruz. Ülkemizin tarıma uygun her karış toprağının en yüksek verimle ekilmesini ve çiftçilerimizin alın terlerinin karşılığını alabilmesini sağlamayı hedefliyoruz. Savunma alanında nasıl kendi kendimize yeterliliği stratejik öncelik olarak görüyorsak, tarımsal üretime de aynı anlayışla bakıyoruz. Bunun için devletimizin tüm imkanlarını seferber ediyor, her talebi dikkatle ele alıyor, her imkanı kullanıyoruz. Bugün vereceğimiz müjdeler, ülkemizin toprak muhafızları, üretim akıncıları olan çiftçilerimizi daha da güçlendirmeyi amaçlıyor. İlk olarak çiftçi destek kredisini uygulamaya geçireceğimizin müjdesiyle başlıyoruz.
Bu krediyi çiftçilerimiz hasat dönemine kadar yapacakları her türlü harcamaları için kullanabilecektir. Böylece çiftçilerimiz gelir elde edemedikleri dönemdeki ihtiyaçlarını rahatça karşılayabilecektir. Kişi başına iki yüz elli bin liraya kadar verilecek bu kredinin yıllık faiz oranı yüzde dokuz virgül yetmiş beş ve vade süresi otuz altı aya kadar olacaktır. İkinci müjdemiz tarımsal KOBİ kredisidir. Tarım ürünlerini işleyen küçük ve orta boy işletmeleri destekleyeceğimiz bu kredi sayesinde nihai malın katma değerinin üreticimizde kalmasını sağlamak istiyoruz. Tarımsal KOBİ kredimizin üst limiti on beş milyon lira, devlet tarafından ödenen kısmı dışında kalan yıllık faiz oranı yüzde dört virgül yetmiş beştir. Yatırım kredilerinde on yıla, işletme kredilerinde yirmi dört aya kadar vade uygulanabilecektir. Süt ve süt ürünleri, meyve ve sebze kurutma, dondurma, meyve suyu, salça, turşu, konserve, reçel, marmelat, pekmez, zeytin, su ürünleri, paketleme, tütsüleme, organik tarım ürünleri gibi pek çok başlıktaki işletme faaliyetinde bu kredi kullanılabilecektir. Üçüncü başlığımız tarım borç transferi kredisidir. Bu krediyle başka bankalardan yüksek faizle kredi kullanmış çiftçilerimizi Ziraat Bankamızda sağlayacağımız uygun şartlarla bu yükten kurtarmayı amaçlıyoruz. Üst limiti beş milyon lira olacak bu kredinin de faiz oranı yüzde dokuz virgül yetmiş beş ve vadesi altmış aydır. Önümüzdeki günlerde Ziraat Bankamız yanında ziraat katılımın da çiftçilerimize düşük maliyetli finansman sağlayabilmesini temin edecek bir düzenlemeyi inşallah hayata geçireceğiz.
Tüm bu kredi imkanlarının çiftçilerimize ve işletmelerimize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, genç çiftçi ve kadın çiftçi kredi limitlerinin halihazırda beş yüz bin lira olduğunu biliyorum. Biz gençlerimizin ve kadınlarımızın tarımın geleceğinde çok daha fazla söz sahibi olmalarını istiyoruz. Bunun için buradan Ziraat Bankası Genel Müdürümüze genç ve kadın çiftçi kredi limitlerini beş yüz bin liradan bir milyon liraya çıkaralım diyorum. Alparslan Bey, anlaştık değil mi? Bir yanlışlık olmasın. Ziraat Bankası'nın tarım kredilerindeki takip oranının yüzde birin altında olması, çiftçilerimizin borçlarına sadık olduklarını, ödemelerini hassasiyetle yaptıklarını gösteriyor. Buna rağmen yüzde birin altında bile olsa borcunu ödemekte zorlanan çiftçimiz varsa onlara destek olmak da boynumuzun borcudur.